Şimdi inanılması güç bir görüntü gelecek ekrana. İstanbul'daki bir özel hastanede ameliyathaneye giren muhasebeci kalbine acil stent takılması gereken hastayla ameliyat masasında fiyat pazarlığı yaptı. Üstelik steril hiçbir önlem alınmamıştı. O görüntü Sağlık Bakanlığı'nı harekete geçirdi.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var.
Böylesi ne görüldü ne duyuldu. Muhasebeci ameliyat masasındaki hastayla pazarlığa tutuştu.
Yani en düşük yapabileceğim 10'a var.
Skandal görüntünün adresi İstanbul Bakırköy'deki bir özel hastaneydi.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabileceğim 10'a var.
Kalp sorunu yaşayan hasta devlet hastanesinden özel hastaneye sevk edilmişti. 3 damarına stent takılması gerektiği söylendi. Ameliyat masasına yattı, operasyonun başlamasını bekledi ama başındaki doktorlara bir kişi daha eklendi. Muhasebe görevlisi can derdindeki hastayla stent fiyatı için pazarlığa başladı.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabileceğim 10'a var.
Üstelik her şeyin steril olması gereken ortamda ne başında bone ne ayağında galoş vardı. Muhasebe görevlisi belki de hayatını riske attığı hastaya stent fiyatlarını sıraladı. Hasta en ucuz olan da karar kıldı.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabileceğim 10'a var.
Görüntü Sağlık Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Bakanlık acil başvurularda ücret talep edilemez açıklaması yaparak soruşturma başlatıldığını duyurdu.